İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü yolsuzluk ve rüşvet operasyonu kapsamında tutuklanan 10 şüphelinin tutukluluğa itirazı reddedildi. Soruşturma kapsamında eski İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler ve Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın da aralarında bulunduğu 10 şüphelinin tutukluluğuna itiraz edilmişti. Şüphelilerin avukatları önce tutuklama kararını veren 25. Sulh Ceza Mahkemesi'nden kararın gözden geçirilmesini istemişti. Talebi değerlendiren mahkeme verdiği tutuklama kararının yerinde olduğunu belirtti. Bunun üzerine itiraz talepleri UYAP üzerinden İstanbul 14. Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Mahkeme Barış Güler, Süleyman Aslan, Muhaccet Korkmaz, Emir Eroğlu, Umut Bayraktar, Ahmet Murat Öziş, Rüçhan Bayar, Özgür Özdemir, Muhammed Rastgar, Hikmet Tuner hakkında mevcut delil durumu, suçların vasıf ve mahiyeti, kanundaki cezaların alt ve üst sınırı, teknik takip bilgileri ve diğer deliller dikkate alındığında kuvvetli sonuç şüphesi bulunduğu gerekçesiyle reddetti.